Aradı. Sen evde oturmaya hiçbir şey yapmadın sen. Annem nerede? Tarlada dedin değil mi?
Evet.
Bak doğru gidelim. Kimse kimseyi aramadı.
Evet.
Sonra sen evde oturmaya devam ederken Güladiye mi geldi?
Evet.
Güladiye de diyor ki ben ne zaman geldim? on iki on iki otuz arası mı? Yani seni bu arada nerede telefonla aradı tarlada mı diye daha sonra o yani.
Yukarıdayım. O aynı o tarladaydım ben. Eve geldiğimde Hatice de beni aradı. Yemek yiyelim falan diye. Ben dedim ki Hatice annen eve gelmedi yemeğe. Ben dedim sumu alıp gideyim dedim. Çok sıcak var. Belki dedim ne olur ne olmaz. Belki başka tarlaya gitti. Bugün Avlutepe'lerde falan yok diye söyledim.
Hı. Hı.
Hatice de söyledim.
Peki sana Necla dedi mi?
Tekrar gitti.
Yani arıyor benim kocam da annesini diye sen yemeğe geldin.
Sordu, evet sordu.
Ha, sordu. Sen de dedin ki bilmiyorum belki öteki tarlaya mı gitmiştir dedi.
Evet. Ben de tarlalara hepsine baktım işte o yüzden.
Sonra sen bu saatten sonra mı aradın Güladiye'yi tarlada buldun mu diye?
He, o zamandı.
Aradın telefonla. Dedin ki orada mı kayınvalidem dedi. O da yok dedi.
Evet, yok dedi.
Sen bu saatten sonra o zaman kardeşini aramış olmalısın.
Evet.
Sonra sen aramış olmalısın onu. Demelisin ki fasulye buldum değil mi?
Çuvalı, evet tarlaya gelmiş dedim.
Heh. Sen de bunun üzerine kız kardeşini ikinci kere aramalısın. Demen lazım ki bulundu.
Evet.
Hı. Şimdi bu mevzu en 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 erken on üç ile on dört arası. Hidayet ise diyor ki kahvaltıdan sonra Necla babamı arayıp kayınvalidesinin kaybolduğunu söyledi. sekiz ile on arası da ortadan kayboldu. Sizin konuştuğunuz kardeşimi ben aradım kız kardeşimi ama saatini bilmiyorum dediğin on üç ile on dört arası.
Yani bir iki arası.
Yani arada en az üç saat var. Siz diyorsunuz ki ben ondan evvel de bir başka tarlaya gittim diyorsunuz.
Evet.
E ondan evvel baş yani diyelim ki dokuzda çıktınız evden. E o zaman Hidayet de sizinle tarlaya gel, gelmediğine göre sizinle Necla arasındaki konuşmayı nereden bilsin? Yani demek ki siz dokuzda çıktıysanız evden bu konuşma dokuzdan evvel olmalı. sekizde çıktıysanız sekizden evvel olmalı gibi.
Necla telefon etmedi ki kardeşim.
Hı?
Necla telefon etmedi ki.
Anladım. Necla hiç telefon etmedi size.
Etmedi. O an için bana telefon etmedi. Necla'nın telefonu gelmedi bana.
Sen de duydun mu Hidayet?
Ablam diyorum ya evin içinde duydum ama saatini tam hatırlayamıyorum. Ama var yok kahvaltıdan sonraydı.
Sen kaybolduğunu ne, ne zaman öğrendin?
Kaybolduğunu akşamleyin öğrendim, babamdan öğrendim. Babamdan öğrendim.
Neredeydin o sırada?
Babamın yanındaydım. Fındık bahçesindeydik. Hemen evin üst tarafında.
Fındık bahçesinde.
Evet.
Kim aradı?
Büyük ihtimalle Necla aradı. Fatma kaybolmuş, herkesin arıyormuş dedi. Hemen Abdullah abi aradı babam. Neredesiniz dedi, böyle böyle bir durum varmış dedi. Doğru dedi, biz de onu arıyoruz dedi. Niye bu zamana kadar haber vermediniz dedi babam da.
Kim? Baban mı dedi niye bu zamana kadar haber vermiyorsunuz diye?
Evet, biz de daha yeni aramaya başladık dedi.
Tamam sen niye o zaman babana dönüp de demedin mi? Baba sabah da zaten söylemişti Necla diye.
Bir şey demedim. O, o paniğiyle çıktık zaten evden. İkimiz beraber çıktık.
Tamam, ama ondan sonra babanın da bu dediğini duydum. Babandan şüphelenmen lazım bunca zaman içinde.
Abla insan babasından nasıl şüphelenebilir bu durum?
Ya Ali Bey madem siz bunları bilmiyordunuz niye bu kadar rahatsınız yani? Yani siz o zaman demek ki duydunuz ki bu konuyu bu kadar rahatsınız.
Hangi konuyu anlamadım. Bir daha söyle.
Yani Namık çünkü çıldırdı yani nasıl Hidayet sen bunu söylersin diye.
Nesin biliyor musun?
Hı.
Adam ölüyor daha fazla kere.
Hı?
Adam ölüyor da ölüyor. Adam ölmüyor mu? Heh, ben şu anda ölüyorum.
O kadar bittiksin yani.
Heh, bittim. Şu anda bittim.
Yani insan en
Yani neden bittim? Evladımdan yani bittim. Ya yapmadığım işi evladı adama babam bunu yaptı derse ben daha ne, ne tepki göstereyim?
Yani o zaman bu anlatılana göre saat birden evvel Necla kardeşini ya da babasını aradıysa o zaman Hidayet haklı çıkıyor. Aramadıysa Hidayet yalan söylüyor. Değil mi Necla?
Abla saatini bilemem bak. Öyle oldu.
Sonuç öğleden sonra değil mi kızım?
Tamam öğleden sonra.
Öğleden sonra sıkıntı yok.